Büyük Ortadoğu Projesi ne biliyor musunuz çocuklar? yirmi iki İslam dünyasının coğrafyasının değişmesi, tamamen Amerika'nın ve Batı'nın menfaatinin kazanılması, Büyük İsrail'in temellerinin atılmasıdır. Esasen biz bu tehdidi, tehlikeyi çocuklar otuz sene evvelinden beri haber veriyoruz. Ciddi bir tehdidi yaşayacaksınız. Bizim bu sözlerimiz onlara olması mümkün olmayan hayaller ve vehimler olarak geldi. Fırat ve Dicle Havzası içerisinde olan bu haritanın yer aldığı bölgede olduğu için ben korkarım ki burası artı Antep'ten bir parça ve Hatay'a kadar inen bir yolla İsrail, Büyük İsrail projesini hayata geçirecek, Akdeniz'e inecektir. Şayet bunu bilmeyen bir insan siyaset yapıyorsa, bak yeminle konuşuyorum, bu üç tane koyunu bekleyecek.